Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu ikiz villa. Bir tane yola bakıyor bak bize doğru, biri de arkaya. Bu yedi yüz elli, diğeri yedi yüz. Bu yedi yüz elli, diğeri yedi yüz, dört yaşında. Her birinin girişi ayrı. Her birinin kendine ait bahçesi var. Bunlar dört tane villa bir arada değil. İki tane villadır. Arsa da müstakil arsadır. Bitişik nizam arsa değil. Bunlar kısmen müstakil gibi duruyor. Bana göre fiyatı uygundur. Ben böyle Allah'ı pullamayayım, Allah'ı pullamayayım. Çünkü Allah'la pullanan ürünler genelde acayip acayip oluyor. Neyse, görünen köy kılavuz istemez arkadaşlar. Bu yedi yüz elli, diğeri de yedi yüz. Evet, bu yola bakıyor, diğeri arkaya bakıyor. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ne, Mavişehir Denizi'ne iki kilometre, Altınkum Denizi'ne de dört kilometre yakınlıkta mahalle içi. Evet, ben de bu bölgede oturuyorum. dört yaşında ferah evler. Birazdan içini de size arz edeceğim. Misafir vardı. Bunu da beğendiler aslında. Gelin ata binmiş. Ya kısmet ya nasip demiş. Adam da muhtemelen birini alırsa diğeri kalır. Şimdi içini de size göstereceğim. Değerli abim Muzaffer abim yolunu açık olsun. Bir tane tekli villa baktı. O tekliyle bunun arasında gidip geliyor. Tekli de bir iki yüzlü. Evet. Bu da yedi yüz arkadaşlar. beş yüze de villa gösterdim. dört yüz yirmi beşe de gösterdim. altı yüz on beşe de gösterdim. üç milyona da gösterdim. üç milyon iki yüz elliye de gösterdim. Daireler de var biliyorsunuz. Dolayısıyla Didim'de ne var ne yok hepsini ben çuvalıma koymuşum. Gelirseniz sererim önünüze arkadaşlar. Hepsi çuvala koymuşum. Gelirseniz açarım. Nasip artık. Evet. Bu ev Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde triplex. Bir tanesi yedi yüz, bir tanesi yedi yüz elli. Ben yedi yüz elli, yedi yüzden başlığa koyacağım. Gelir bakarsınız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, burası çelik kapı girişi. Bahçeleri gösterdim. Evin dışını gösterdim size. Bu bizim evin girişi. Ve buradan bir, iki, üç, dört, beş basamakla çıkıyorum arkadaşlar. Üstte de bir kapıya bir şapka oluşmuş. Ve buradan geldim bu evimiz. Çelik kapı koridorumuz burada. Ufak bir koridor var arkadaşlar burada. Burası da salonumuz. Evet. Burası salon. Sevgili arkadaşlar, burası da mutfak. Ekranla oynadım. Evet. Burası mutfağımız. Salon mutfak bir arada. Çelik kapı. Burada bir koridor var. Çelik kapının arkasında bir tane V C var arkadaşlar. Evet, çelik kapımı kapattım. Burada bir ayak yolu var lavaboda. Koridorda.
Evet, bir ayak yolu var. Sevgili arkadaşlar, bu ev yedi yüz bin T L. yedi yüz bin T L. Bu ev yedi yüz bin T L. Evet. Bu evimiz yedi yüz bin T L. yedi yüz bin T L sevgili arkadaşlar. Buradan yukarıya çıkıyorum. Evet, böyle yukarı çıktım sevgili arkadaşlar, bakın. yedi yüz bin T L'lik evimiz. Bura bir oda. Bir oda burası arkadaşlar. Evet. Kalorifer tesisatı var. Bir oda da burası. Önde de balkonu var. Bu da banyomuz arkadaşlar. yedi yüz bin T L. Cazip, uygun fiyatlı bir evdir. Sembolik, çok sembolik bir pazarlık vardır. Evet arkadaşlar. Koridor oldukça büyük ve uzun. Ve böyle. Burada çamaşır makinesi yeri var. En üst katta bir oda var. Evet arkadaşlar, en üst katta bir oda var. Ebeveyn banyosu var. Evet. Burada da terası var arkadaşlar. Bu da bizim terasımız, mutfağımız. Evet. Evet arkadaşlar, burası da terasımız. Gördüğünüz gibi terasın üstünde böyle pergülesi falan var. Ayrıca bugün on sekiz Mart Çanakkale'nin kurtuluşu. Bizim Erzurum Karayazı ilçesi var. Onun da kurtuluşu. O kurtuluş e, yıl dönümlerine ben de lise yıllarında katılıyordum. Evet, iyi, iyi adam rolü üstleniyordum o zaman. Pis Dimitros Petros dedirtiyordu bizim hocalar. Öyle senaryolar yapıyordular. Pis Dimitros Petros dövüyorduk o İşte Ruslar işgal etmiş Erzurum'u falan. O zaman da öyle senaryolar yapmıştık. Bize öyle rol vermiştiler değerli öğretmenlerimiz. Ayrıca Çanakkale tarihi bir destan. Allah hepsini rahmet eylesin. Evet arkadaşlar, yedi yüz bin T L'lik evimizin terasındayım. Terasta bu oda ebeveyn banyoludur. Evet, banyosu da bu tarafta. Önünde de teras var. Terasta mutfak da var. Evet, mutfak da var sevgili arkadaşlar. Ve burada da öyle ya da böyle bir ayak yolu var arkadaşlar. Ayak yolu. Bu ayak yolu ben daha önce bayağı gidiyor arkaya ayak yolu. Evet, terası da zaten gösterdim. Bir daha göstereceğim. Buradan da aşağı ineceğim arkadaşlar. Evet, terasımız bu. Hoy hoy. Evet, Çanakkale gerçekten bir destan. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Evet arkadaşlar, böyle insanın tarihinde güzel şeyler olunca insan yıllar da geçse, demek ki asırlar da geçse insanın yeni nesilleri gururla bir şeyler mırıldanıyor. Neyse arkadaşlar, şimdi biz ne yaptık? Yukarıdan aşağı indim. Orta kattayım. Yukarıdan orta kata indim. Burada evet, daha önce göstermiştim. O da bir. Yukarıda bir oda vardı. Bu ikinci oda. Evet, bu ikinci oda. Evet arkadaşlar. Yukarıda bir oda vardı. Bu katta da iki oda var. İki odadan ikincisini gösterdim. Yukarıda bir oda, burada da iki oda vardı. Evet, etti üç. Koridor da böyle uzun. Altta salon, mutfak var. Üstte bir oda, bir banyo, bir de teras var arkadaşlar. Ve şimdi banyoyu da göstereyim. Bu da banyomuz. Evet. Bu da banyomuz arkadaşlar. Vay lori lori, delalım lori. Hey lori lori, delalım lori. Evet arkadaşlar, Çanakkale gerçekten destan. Orada lori lori deyip gitmiş bizim şehitlerimiz. Hepsi de mekanlar cennet olsun. Ben de o zaman böyle asker rolü üstleniyordum. Göç göç oldu diyordu. Bir de sesi güzel olanlar. Biz de askerdik, milis güçleri. İşte düşmanı Karayaz'dan atıyorduk. O, bugün yine kutlama var. Bizim okuduğumuz Karayaz Lisesi'nde yine kutlama vardır.
İnşallah birileri atar bir yere de ben de yine izlerim. Evet arkadaşlar, yukarıda salon, en yukarıda oda vardı. Bir ebeveyn oda vardı. Ebeveyn banyolu bir oda vardı. Teras vardı. Bir de terasta mutfak vardı. Terasın pergülesi yapılıydı en üstte. Altta iki oda, bir banyo, iki balkon vardı. Balkonları göstermedim ve şimdi de en aşağı indim. En aşağıda ne var? Sevgili arkadaşlar, en aşağıda işte salon, mutfak, bu tarafta balkon var. Bu yedi yüz bin lira, diğeri yedi yüz elli bin lira. İkisi de satılıktır. İki tane bitişik nizam evdir. İkisi de satılık, yerleri de göstereyim. İyi oldu herhalde. Vallahi arkadaşlar bu ev yedi yüz bin lira. Diğeri de yedi yüz elli bin lira. Diğeri bu tarafta. Diğer taraf bitişi yedi yüz elli. Bu yedi yüz. Buradan yukarıya çıkılıyor. Burası da salon. Evet. Saygılarımı sunuyorum değerli arkadaşlar. Hoşça kalın. Burayı da sundum. Bir sualiniz, bir şeyiniz olursa sorun. Bu ucuzdur. Bakın bu ucuzdur. Ben vicdanım rahat bir şekilde size öneririm. Arkadaşlar vicdanım rahat bir şekilde size öneririm. Böyle bir ev bulamazsınız, net söyleyeyim size. Her şey kurulu. Bir de bunun en güzel şey nerede? Burada bir koridor var. Burada bir koridor var. Bakın salona direkt girmiyorsun. Saygılarımı sunuyorum. Salonu göstereyim, sonra daha iyi saygılar sunayım. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.